Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte ne oynuyoruz? Parkur oynuyoruz arkadaşlar. Şu facecam'i açmayı deniyorum. Ne kameraya düşüyorsa bilmiyorum. Anladım. Arkadaşlar şu an parkur yapıyoruz arkadaşlar. Bu oyun videosu. Parkur, Allah Allah. Ah! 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 Ama geçtim. Şapkayla gidiyorum. Aa, şapkayı nereden aldım ben? O adamlardan aldım. Yes. Bu şapkayı düşürdüğümde demek ki bir kere ölmüşüm. Ama ölmedim abi. Gidiyorduk. Git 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 abi. Git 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 git. Git. Gidiyoruz. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olabilir misiniz? Lütfen. Lütfen like atıp abone olun. Arkadaşlar Brawl Stars'ta çekeceğim. Brawl Pass sezonu üçüncü sezon geldiğinde ben o taşların hepsini alacağım. Sonra Brawl Pass açacağım arkadaşlar. Yeni karakteri alacağım. Şimdi oynayalım. Allah'ım bunlar çok zor. Ama hala şapkayı düşürmedim. Allah'ım. Allah'ım öl. Ben neden öl diyorum. <laughs> Arkadaşlar Alperen Gülmez diye bir tane kanal var. Ona abone olmayı unutmayın. 50 abone oldu. Onun da kanalında bir tane videosu var. Onda ben vardım. Efsane gol falan yazıyordu ama o eski hesabımdı. Benim 14.500 kupalık hesabım vardı arkadaşlar. O hesabım kuzenimde kaldı. Ben o hesabı daha bıraktım. Şimdi yeni kanalıma da geldim. Yeni kanalım bu. Berat Şimşek diye bir tane 24 abonesi olan kanal vardı ya, o bendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kanalda tek Roblox videolar gelecek. Ama Brawl Stars'ta azıcık gelecek işte. Güncelleme falan geldiğinde gelecek. Ama ben yoksa Brawl Stars oynamıyorum diye bir şey yok. Ben çok oynuyorum Brawl Stars ama video çekmiyorum Brawl Stars'ta. Ay düştük. Hayır! Şapkamız gitti.
Ne olamaz? Ne olamaz oğlum? Oğlum neden? Oğlum. Oğlum. Ya neden? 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 Ölüyorduk. Ölüyorduk. Kız bile bizi geçti. Pü. Pü. Allah'ım öldüm. Arkadaşlar kanalıma abone olup bilmeyi. Evet. Evet. Brawl Stars videoları da gelecek. Ben neden pu yapıyor? Pu. Evet. Pu. Pu. Allah birdir. Allah birdir de geçtim. Gidiyorduk. Abi kaçıncı stage'deyiz biz? Aşağı. 13. <laughs> Ya ikinci sırada olmak ne pis bir şey. Arkadaşlar burayı tekte geçersem 10.000 like gelir diyecektim. Neden? Neden? Arkadaşlar burayı burada ikinci kere geçemezsem buraya bir like gelir. Aa, ama gelmedi. Allah'ım burası ne zor bir yer. Koş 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 koş. Zıpla. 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 Yeah, geçtik. Koş koş koş. Zıpla. Ta. Aa, kızı geçtik. He, ezik kız. Ezik ezik kız. Ezik ezik ezik. Böyle gidiyoruz. Bak burayı tekte geçersem kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız. Allah'ını seviyorsanız. Açın hemen bildirimleri. Bak burayı tekte geçersem 10.000 like gelir. 10 gelir. 10 like gelir. Evet, 10 like. 10 like gelir. Hadi. Hadi. Yeah. Come on. Come on diyoruz ve yeah. Facecam açılıyor mu? Peki de ne yazıyor? Farklı bir uygulama kamera açılamaz ne? Başlatama. Facecam açılmıyor arkadaşlar. Facecam açılmıyor abi. Açılmıyor. Başka bir uygulama facecam'e nasıl bulaşabilir? Bulaşma facecam'e.
Arkadaşlar El Fatiha. El Fatiha diye bir şey duydunuz mu? Oyun saymadı mı? Ay oyun saymadı. Çok şanslıyım. 21. stage'deyiz arkadaşlar. Evet, 21. stage. Daha yeni fark ediyorum da bu parkın neden bu kadar uzun? Daha yeni fark ediyorum. Neden bu kadar uzun? Bak burası benim işim işte. Ben bu parkurları çok seviyorum Allah'ım. Pu pu. Bak size bir taktik. Oyun adı parkur. Git zıpla. Arkadaşlar tekte geçersem kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız. Hadi. 1 2 3. Açacaksınız bildirimleri. Açacaksınız. Bana ne? Söylediniz. Bana ne? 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 Açacaksınız bildirimi. 21 abone, 20 abone olmazsak sizi döverim. Nasıl, ne yapabilirim ki? 20 abone olmazsak sizi döverim. Elazığ'a gelin. Gelmeyin gelmeyin, ben Antalya'dayım. Antalya. Antalya. Arkadaşlar şaka. Hangi şehirdeyim bilmiyorum. Evet. Tam ben bir malım. Ama mülk mal olarak. <laughs> Hayır! Ne olamaz. Düştük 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 mapus damlarına. Öğüt veren çok olmuş. Düştük mapus dam. Ben neden arkaya gidiyorum? Mal mıyım ben? Ben malım. Ama mülk mal olarak. Yine espri. Dı. Ya yine mi burada düşülür? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya kamera etkinleştirdiğinde ya ben nasıl yapabilirim? Facecam nasıl açabilirim? Geçtim. Come on. O 37'lik adamı geçeceğim.
Bu kadar kolay. Dün. Dün. Buradan hayır. Neden öldüren şeyler yapmadınız? Neden aşağı düşüyor? Düşüyor. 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 Ya ben en iyisi konuşmuyorum. Arkadaşlar, ben bebekim. Ben proyum. Size bir tavsiye. Ay buldum. Bunu da buldum. Bunu da buldum. Kesin bu sefer bu. Ama ben yanlış yana atlayacağım. <laughs> Nasıl yaptım? Nasıl yaparım ben? U, U, I, U. Ha ha. Arena Kralı diye bir tane adam. Adam değil, kız. Kız. Sakız. Sakız geçme beni. Aa, sakız geçemeyecek beni. Sakız öldün sakız. Anne. Hile. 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 Yok öyle bir şey. Yok, yok öyle bir şey ya. Hile. Hilesin. Hile. Hile. Hile diyor. Hile. Ne olamaz. Oyunumuzda hile var. Hile. Aa, iki tane kız. Hayır. İki tane kızın beni geçmesine izin veremem oğlum. İzin veremem. Adamlar hile. Ah! Geç, izin veremem, izin veremem. Yok, no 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 no. No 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 no. No. Evet. Aa, geçemediler, ezikler, öldüler. E sizin canınız yok, nasıl ölmediniz? Akıllılar. Aa! Kesin bu. Kesin bu. Daha bunu söylemeye gerek yok. Geçin abi, geçin. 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 Ne olamaz? Ne olamaz? Ne olamaz? Ne olamaz? Ne olamaz? Bir 10 dakika oldu. 10 dakika. 10 hala. Facecam açmayı deniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar facecam açmayı deniyorum ama facecam yok. Farklı bir duruma kamera nasıl bir şeyse. Hangi uygulama kamera erişiyor arkadaşlar? Sizce hangi uygulama? Ya neden kameraya erişiyorsun? Ya! Arkadaşlar bu videoda buraya kadar değil. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimşek ailesini unutmayın ve bay bay. Evet, bay bay. Öldük. Ulan bay bay. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve like atın.